Merhaba sevgili Demirelli Emlak izleyicilerimiz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine 16 kilometre, Bandırma'ya da 30 kilometre mesafede 1080 metrekare bir arsamızın çekimini yapacağız sizlere. Arsamız Manyas Kuş Cenneti'ne, göle 7 kilometre mesafede bir arsamız değerli izleyiciler. Hep bugüne kadar videolarımızda işte Manyas Kuş Cenneti'ne 7 kilometre, 5 kilometre, 3 kilometre, işte Manyas Kuş Cenneti'ni görüyor, gölü görüyor diye söylüyorduk. Dedik ki bu sefer neden hep bu şekilde söylüyoruz? Bu sefer de videomuzun çekimine gölden başlayalım dedik. Evet, bu gördüğünüz Manyas Kuş Cenneti'ne, göle sadece 7 kilometre mesafede 1080 metrekare %50, 2 kat konut imarlı bir arsamızın çekimine gidiyorduk. Dedik her seferinde göle uzaklığını, göle yakınlığını, göle olan manzarasını, göle hakim noktasını söylüyorduk. Dedik ki bu sefer bizzat gölün başına gidelim. Bu meşhur gölümüzü değerli izleyicilerimize, siz takipçilerimize izletmek, göstermek istedik. O yüzden de çekimimize bizzat gölün başından başladık değerli izleyiciler. Evet, bu gördüğünüz Manyas Kuş Cenneti'ne, göle sadece 7 kilometre mesafede 1080 metrekare %50 2 kat konut imarlı bir arsamız var. Gelin hep birlikte şimdi arsamıza doğru gidelim. Evet sevgili Demirelli Emlak izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Az önce dediğimiz gibi Manyas Kuş Cenneti'ne, göle sadece 7 kilometre mesafede Küçük Soğuklar Mahallesi'ne giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mahallemiz gayet güzel. Yolları asfalt, sokakları parke taşı döşeli, gelişmiş, aktif bir mahallemiz burası değerli izleyiciler. Mahallemiz dediğimiz gibi Bandırma'ya 30 kilometre, Gönen'e yaklaşık 16-17 kilometre mesafede ve az önce gördüğünüz Kuş Cenneti'ne, göle de sadece 6-7 kilometre mesafede bir yer. Bakın burası mahallemizin meydanı, bakkalı, kahvesi, camisi hepsi burada değerli izleyiciler. Buradan böyle dönüyoruz. Mahallemizin içerisine, arsamızın bulunduğu noktaya doğru gidiyoruz sevgili takipçilerimiz. Görüyorsunuz bakın sokak araları hep böyle parke taşı döşeli yerler.
Evet, merhaba sevgili Demirelli Emlak izleyicilerimiz. İbrahim DEMİRELLİ, Demirelli Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçesine 16, Bandırma'ya 30, Göle'de 7 kilometre mesafede ön cephesi yol, pardon yan cephesi yol ve ön cephesi yol, tam köşe parsel 1080 metrekare %50 iki kat konut imarlı bir arsamızın çekimiyle yine sizlerle birlikteyiz sevgili takipçilerimiz. Arsamızda neler yapabiliriz? Arsamızla alakalı bilgilerimizi gelin hep birlikte hem arsamızı çekelim hem de detaylı bilgileri size aktaralım değerli izleyicilerimiz. Bakın arsamızın hemen başında ortak kullanım alanına sahip bir kuyumuz var. Kuyumuzun içerisinde tabii ki de ne var? Suyumuz var değerli izleyiciler. Görünmesi için bana bir taş ver Kamil. Koca köyün içinde taş bulamadı sevgili takipçilerimiz. Bakıyor. Bana bakıyor. Nereden bulayım diye. Bakın değerli izleyiciler, burada kuyumuzun içerisinde suyumuz da var. Gördüğünüz gibi arsamız tam köşe parsel bir yer. Burada 1080 metrekare %50 iki kat konut imarlı bir yerimiz var. Öncelikli olarak burada arsamıza ne yapabiliriz değerli izleyiciler? Öncelikle arsamıza bir şeyler yapabilmemiz için tapu kadastroya gidip tapumuzu aldıktan sonra tapu kadastroya gidip burada bir aplikasyon başvurusunda bulunuyoruz ve aplikasyon krokisini çıkarttırıyoruz. Aplikasyon krokisini çıkarttırdıktan sonra değerli izleyiciler, aplikasyon krokisi, kimlik fotokopisi ve tapu fotokopisi ile birlikte belediyeye biz buraya inşaat yapacağımıza dair bir dilekçe veriyoruz. Belediyede ilk encümen toplantısından sonra karar çıktıktan sonra %50 6,5 metre yüksekliği geçmemek şartıyla buraya evinizi iki katı aşmamak şartıyla evinizi yapabilirsiniz diye bize izin verecekler. Ondan sonra bu izin belgesiyle, yani ruhsat dediğimiz belgeyle birlikte bir mimar ile anlaşıp biz buranın hayalimizdeki tasarladığımız bir proje varsa bu projeyi buraya çizip bu evrakları tekrar biz ne yapıyoruz? Belediyeye götürüyoruz. Belediyeye götürdükten sonra da bunlar yaklaşık tabii ki bu aşamalar 3 ay gibi bir süre sürüyor. Tapuyu aldıktan sonra 3 ay gibi bir süre içerisinde bu evraklar hazırlanıyor. Ve belediye bize tamam siz buraya %50'sini geçmemek şartıyla iki katı aşmamak kaydıyla buraya projeye uygun şekilde evinizi yapabilirsiniz diyorlar. Ve daha sonra da biz buraya evimizi inşa edebiliyoruz değerli izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz. Arsamızın bakın alt başındayız şu anda. Gördüğünüz gibi alt başındayız. Arsamızın alt başından Manyas Kuş Cenneti az önceki göl çok az da olsa gözüküyor. Yani buraya iki katlı bir ev yapmış olsak ikinci katından tamamen gölü veya birinci katın üst betonundan gölü görebiliriz değerli izleyiciler. Arsamızın ön cephesi gördüğünüz gibi parke taşı döşeli, yerlerimiz parke taşı döşeli. Elektrik sorunumuz yok, yol sorunumuz zaten yok, su sorunumuz yok, şebeke suyumuzu rahatlıkla bağlatabiliriz. Siz de böyle bir arsaya sahip olmak, böyle yerleri görmek, izlemek istiyorsanız Gönen Demirelli Emlak YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyiciler. Telefon numaralarımız 0539 783 68 00 değerli izleyiciler. 0543 365 76 25. Bu numaralardan bize rahatlıkla ulaşabilirsiniz değerli izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz. Evet, Balıkesir ili Gönen ilçesine yaklaşık 16 kilometre, Bandırma'ya 30, denize de 35 kilometre mesafede 1080 metrekare arsa içerisinde %52 kat konut imarlı arsamızı size tanıtımını yaptık. Siz de hayalinizdeki projeyi, hayalinizdeki köy evini inşa etmek, yapmak istiyorsanız böyle bir arsayı alarak böyle bir yere evinizi, hayallerinizi, planlarınızı buraya dökebilirsiniz değerli izleyiciler. Sıkça sorulardan bir tane soruyu da cevaplandırmak istiyorum. İşte ben köy yerine geldiğim zaman köylü bakış açısı nasıl olur, köylü bize bir şey der mi gibi düşüncelere kapılmayın. Gönen'in 89 tane köyü var. Gönen'in hangi köyüne, hangi mahallesine giderseniz gidin, tüm mahallelerinde size sıcakkanlı ve sevecen şekilde karşılanırsınız. Daha doğrusu sen nasılsan karşındaki de o şekilde de değerli izleyiciler. Bir de diyorlar ki işte ben hayvancılık yapmak istiyorum, tavuk bakmak istiyorum, inek bakmak istiyorum, koyun bakmak istiyorum, kuzu bakmak istiyorum. İşte onu yapmak istiyorum, bunu bana köylü baktırır mı? Köy yerine gelip de bunları yapmıyorsan sana kızarlar. İşte ben bunu yaparsam bana köylü kızar mı diye soruyorsunuz ya. Köy yerine gelip de bunu yapmazsan köylü size kızar. Aha da görüyorsunuz arsamızı kızancıklar zapt etmiş. İnekler zapt etmiş. Hemen yan tarafta hayvancılık var. Tabii ki bazısı diyor işte arsayı görüyor. Yan tarafta hayvan da mı var? Diyor ki ya yan tarafta dam var. Olmaz diyor. Tabii ki yani bu keyfe kalmış bir şey, zevke kalmış bir şey. Tabii ki hayvan kokusundan rahatsız olan olabilir. Hayvancılık olan bir yerde barınamayabilir, yapamayabilir. Herkese saygı duymak lazım. En son işte ben burasını alacağım, hayvan yapmak istiyorum demişti Hakan Bey yanılmıyorsam. Buradan da selamlar. Hakan Bey dediğim gibi yani burada hayvancılık yapmazsan köylü sana der ya hazır köy yerindesin. Burada iki tane hayvan baksan ne olur diye o şekilde tatlı bir tebessümde bulunurlar değerli izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz.
Bakın görüyorsunuz yan taraftaki komşu boş duruyor diye getirdi buraya hayvanlarını saldı. Burada hayvanlar ne yapıyor? Otluyor. Evet, orada hem buradaki bahçenin içerisi otluk, çalılık olmuyor. Hem bizim bahçemiz burada bakılıyor. Hem de köylü komşu burada hayvanlarını otlatmış, salmış oluyor değerli izleyiciler. Evet, Küçük Soğuklar Mahallesi'nde köşe parselde bulunan 1080 metrekare arsamızı sizlere tanıttık. Tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Her zaman dediğimiz gibi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizimle kalın değerli izleyiciler. Bir sonraki videomuzda yine vallahi hangini çekeceğimize karar veremedik ama büyük bir ihtimal köy evimiz olacak. Görüşmek üzere.